Elif, vav ve y. Bu üç harf bir fiilin veya ismin kök harfleri arasında yer aldığı zaman illet harfi olarak isimlendirilirler. Elif, vav ve y. Yalnız elif harekelendiğinde, yani şurada gördüğünüz gibi e veya şurada gördüğünüz gibi i veya şuradaki gibi u şeklinde okunduğu zaman artık ona elif denmez. O bir hemzedir. Hemze ise bir illet harfi değildir. Hareketsiz olan, kendinden önceki harfi a sesiyle uzatan elif bir illet harfidir. Hemze bir illet harfi değildir. Bir de elifi maksure var. Elifi maksure, bir örnek üzerinden gösterelim bunu. Şu fiile bakın, eta. Fiilin sonunda bir y harfi var. Fakat bu y harfi noktasız yazılmış bir. İkincisi, bu y harfinden önceki harf fethalı, üstün harekesi almış. Ve bu y harfi y olarak okunmuyor. Kendinden öncekini a sesiyle uzatıyor. Fiilin okunuşuna bakın. Eta. İşte fiillerin veya isimlerin sonunda yer alan, noktasız bir şekilde yazılan ve kendinden önceki harfi a sesiyle uzatan y harflerine elifi maksure deniyor. Bir fiilin kök harflerinden biri veya ikisi illet harfi ise o fiil mutel bir fiildir. Bir fiilin kök harfleri arasında bir illet harfi yoksa o fiil sahih bir fiildir. İsimlerin de muteli olur, sahihi olur. Mutel isimler de vardır. Fakat bizim bu dersteki konumuz isimler değil, fiillerdir. Şimdi tabloya bakalım. Sağdan sola doğru radiye fiili. Bu bir mutel fiil. Neden? Üçüncü kök harfi şurası bir illet harfi. Dolayısıyla radiye fiili mutel bir fiil. İstecabe fiiline bakınız. Fiilin sondan bir önceki harfi, yani fiilin ikinci kök harfi bir elif. Dolayısıyla bu fiil de bir mutel fiil. Tekevvara fiiline bakınız. Bu fiilin de sondan bir önceki harfi, yani ikinci kök harfi vav. Demek ki bu da bir mutel fiil. Yumarisune fiiline bakın. Bu fiilin içerisinde herhangi bir illet harfi yok. O yüzden bu bir mutel fiil değil, bu bir sahih fiildir. Hocam nasıl illet harfi yok? Bu fiilin içerisinde üç tane illet harfi var. Bir, fiilin başındaki y bir illet harfi değil mi? Değil arkadaşım. Ne dedik? Elif, vav veya y fiilin kök harflerinden biri ise illet harfidir. Halbuki bu fiilin başındaki y fiilin kök harfi değil, fiil muzari olduğu için o y muzari harfi olan y'dir. Dolayısıyla illet harfi değildir. Şuradaki elif hocam yumarisu, bak mim harfini a sesiyle uzatmış bir elif var burada.
O bir illet harfi değil mi? O da bir illet harfi değil. Çünkü fiilin kök harfi değil. Bu fiilin türetme harfi. Bu türetilmiş bir fiil. Oradaki elif de türetme harfi. Peki hocam şuradaki vav, o bir illet harfi değil mi? O da değil. Çünkü o da muzari fiilin sonuna gelmiş olan muzari fiil çekim eki, erkek çoğul eki. Fiilin kök harfi değil. Peki bir de ekelu fiiline bakalım. Bu bir mutel fiil mi, sahih fiil mi? Tabii ki sahih bir fiil çünkü içinde hiçbir illet harfi içermiyor. Baştaki e elif değil, harekesi var. Dolayısıyla o bir hemze. Sondaki vav o bir kök harfi değil, o bir çekim eki. Dolayısıyla fiil hiçbir illet harfi içermiyor. Dolayısıyla sahih bir fiil. Bu dersin sonunda daha fazla pratik yapacağız bu konuyla ilgili. Evet, mutel fiil nedir, sahih fiil nedir tanımlarını da gördük. O zaman gelin şimdi mutel fiil türlerini anlatalım. Dört tip mutel fiil var. Ecvef fiil, nakıs fiil, misal fiil ve lefif fiil. Mutel fiilin dört farklı türü. Önce nakıs fiilden başlayalım. Yalnız Arap dili gramerinde nakıs terimi iki farklı şey için kullanılır. Bir, kâne ve kardeşleri için kullanılır. İki, mutel fiillerin bir türü olarak kullanılır. Bizim bu derste bahsettiğimiz nakıs fiil, kâne ve kardeşleriyle alakası yok. Bizim bu derste nakıs fiil dediğimiz şey bir mutel fiil türü. Evet, bir mutel fiil türü olarak nakıs fiil ne demek? Şu demek. Üçüncü kök harfi, yani fiilin son harfi illet harflerinden biri olan fiildir. Örneklerini görelim. Evet, şu an ekranda nakıs fiil örneklerini görüyorsunuz. Kırmızıyla yazdığım harfler fiilin içerisinde yer alan illet harfleridir. Gördüğünüz fiillerin hepsinin son harfine dikkat edin. Ya y ile bitmiş, ya vav ile bitmiş, ya da elifle bitmiş. Mesela şurada bakın iki nolu örnekte da'a mazi fiili, son harfi bir elif ve bu fiilin muzari kipine baktığınızda oradaki elif muzariye aktarılınca vav harfine dönüşmüş. Yed'u fiilinin son harfi bir vav. Eta fiiline bakın, elifi maksure ile bitmiş. Fiilin muzari kipine bakın, y ile bitmiş. Diğer fiillerin de son harfleri ya elifi maksure ya da y ile bitmiş. İşte son harfi illet harflerinden biri olan fiil türüne nakıs fiil diyoruz.
Şimdi iki nolu örneğe bakalım, da'a fiiline. Bir fiilin son harfi elifle bitmişse o elif vav harfinden dönüşmüş bir eliftir. Siz şimdi da'a fiilini bir sözlükten bakmak isteseniz D, A eliften bulamazsınız. Bu fiili bulmak için D, A, V maddesine bakmanız lazım. Zaten fiil muzari kipe aktarıldığında gördüğünüz gibi mazideki elif asli şekline vav harfine dönüşmüş. Şimdi sekiz nolu örneğe bakalım. Tenaha, yetenaha. Bu bir nakıs fiil mi? Evet. Neden? Çünkü son harfi bir illet harfi. Elifi maksure. Peki bunda başka bir illet harfi var mı? Hayır. Var hocam, işte şu tenaha'daki şu nun harfinden sonraki elif. Harekesi yok. Kendinden öncekini uzatmış a diye. Demek ki o bir illet harfi diyemezsiniz. Çünkü o fiilin kök harfi değil. O bir türetme harfi. Şimdi hocam ben bir fiilde gördüğüm bir elifin illet harfi olan elif mi yoksa türetme harfi olan elif mi olduğunu nasıl bileceğim? Bunları nasıl birbirinden ayırt edeceğim? Şöyle ayırt edeceksin. İllet harfi olan elif fiilin son iki harfinden biri olabilir. Türetme harfi olan elif ise fiilin son iki harfinden biri olmaz. Dolayısıyla mesela nada fiiline bak. Nada'daki şuradaki elif fiilin son iki harfinden önce gelmiş. Dolayısıyla bu elif türetme harfi olan eliftir. İllet harfi değildir. Tenaha fiiline bak, orada da öyle. Şuradaki elif Y ve H'den önce gelmiş. Son iki harften önce. Demek ki o da bir illet harfi değil. O da bir türetme harfi. Şurada da öyle bakınız. Diğer illet harflerine gelelim. Vav ve Y. Onları da türetme harfleriyle karıştırmanız mümkün değil. Çünkü türetme harfleri arasında vav ve Y yoktur. Yalnız lütfen karıştırmayın. Burada verdiğim ipuçları hep fiiller için geçerlidir. İsimler için geçerli değil. İsimler için durumlar farklı olabilir. İsimler, mastarlar, onlar da mutel isim olabilirler. İllet harfi içerebilirler. Benim burada verdiğim ipuçları hep fiiller için geçerli. Şimdi nakıs fiillerin çekimiyle ilgili bazı önemli ayrıntılar vereceğim. Bu ayrıntıları verirken biz bu illet harflerini neden öğreniyoruz? Mutel fiillerle işimiz ne? Bunu da daha iyi anlamış olacaksınız. Bakın şimdi. İllet harfi içeren mutel fiillerin çekimi sahih fiillere göre biraz farklılık gösterir.
Mutel fiillerin çekimi sırasında çekimin bazı yerlerinde fiilin içerisindeki illet harfi kelimeden düşebilir veya harfler birbirine dönüşebilir. Mesela elif y'ye dönüşebilir, y elife dönüşebilir vesaire. Bunun bir örneğini göstereceğim şimdi. Rama fiili ve radiye fiilleri üzerinden anlatacağım. İkisi de nakıs fiil. Çünkü ikisinin de son harfi, yani üçüncü kök harfi illet harfi. Fakat nakıs fiilin iki türü var bakın. Biri elifi maksure ile bitmiş, diğeri de y ile bitmiş. Ortak yönleri ise her ikisinin de üçüncü kök harfinin illet harfi olması. İkisi de nakıs fiil olmasına rağmen ikisinin çekimi birbirinden farklılık arz ediyor. Şimdi bir iki tane örnek göstereyim. Mesela rama mazi fiilinin erkek çoğul çekimi rameyu şeklinde olması gerekirken kural gereği fiilden illet harfi atılıyor ve fiil rameyu şeklini değil ramev şeklini alıyor. Muzari çekiminde de öyle. Muzari çekiminde erkek çoğul eki eklenirken normalde fiilin yermi yune şeklini alması gerekirken kural gereği illet harfi olan y atılıyor ve fiil yermune şeklini alıyor. Yine bu tip fiillerin muzari çekiminde kadın muhatap tekil eki eklenirken fiil termiyine şeklini alması gerekirken illet harfi atılıyor ve fiil termine şeklini alıyor. Emir çekiminde erkek tekil emir kipi yapılırken normalde fiilin son harfine cezim verilirken bu tip fiillerde fiilin son harfine cezim vermek yerine fiilin sonundaki illet harfi atılıyor. Mesela fiilin normal çekimi, mesela bu fiilin erkek tekil emir çekimi irmi olması gerekirken kural gereği y harfi atılmış ve emir kipi irmi şeklinde ortaya çıkmış. Cezim vermek yerine kelimenin sonundaki illet harfi kelimeden atılmış. Yine bu tip fiillerde, yani sonu elifi maksure ile biten rama'ya benzeyen fiillerde mazi çekiminde müenneslik t'si eklenirken normalde fiil mesela rama fiilinde ramayet şeklini alması gerekirken illet harfi atılıyor ve fiil ramet şeklini alıyor. Rama bu tip fiillere sadece bir örnek idi. Rama ile ses düzeni ve hareket düzeni aynı olan bütün fiiller için anlattığım şey geçerlidir. Yani nakıs fiillerin bu tipi için. Burada yüzeysel olarak bu konuya değindim. Çünkü bu ders videosunun amacı mutel fiillerin çekimini anlatmak değil, mutel fiilleri tanıtmak. Fakat ben kanalımda mutel fiillerin çekimlerini anlattığım videolar yaptım. Bakınız, kanalıma girdiğinizde oynatma listelerini tıklayın. Oynatma listelerinden Arap dili gramerini bulup altındaki oynatma listesinin tamamını görüntüleye tıkladığınızda karşınıza çıkan videolardan mesela şu video İlletli fiillerin mazi çekimini anlatıyorum burada. Şu videoda mutel fiillerin muzari çekimini anlatıyorum. Şu videoda mutel fiillerin emir çekimini anlatıyorum. Detayları o videolardan izleyebilirsiniz. Şimdi gelelim mutel fiilin diğer türüne, yani ecvef fiil. Nedir ecvef fiil? İkinci kök harfi illet harfi olan fiildir. İkinci kök harfi, yani fiilin sondan bir önceki harfi. Şimdi örneklerini görelim. Evet, şu an ekranda ecvef fiillere örnekler görüyorsunuz. on bir tane örnek yazdım burada. Hepsine şöyle bir göz atın. Hepsinde sondan bir önceki harf ya elif, ya vav ya da y. Kırmızıyla yazdığım harfler fiilin içerisinde yer alan illet harfleridir. Mesela birinci örnekte ba'a fiiline bakın. Sondan ikinci harf elif. Yekulu fiiline bakın. Sondan ikinci harf vav. Yucibu fiiline bakın. Sondan ikinci harf y. İşte bu tür fiillere ecvef fiil deniyor. Şimdi şu ba'a fiiline bir bakalım. Ba'a. Bu mazi bir fiil. Fiil muzari kipi aktarıldığında mazideki elif muzariye aktarılırken y harfine dönüşmüş. Bu da mazideki şu elifin aslında y harfinden dönüşmüş bir elif olduğunu gösteriyor. Yani ba'a fiilini sözlükten bulmak isterseniz B, Y, A maddesine bakacaksınız. Kale fiiline bakın. Sondan ikinci harf elif. Fakat muzariye aktarıldığında elif vava dönüşmüş. Yakulu olmuş. Demek ki kale fiilindeki elif aslında vav harfinden dönüşmüş. Demek ki kale fiilini bir sözlükten bakmak istediğinizde K, V, L maddesine bakmanız gerekecek. Fakat bu söylediğim teknik her zaman için geçerli değildir. Bazı istisnaları vardır bunların. Mesela şurada nale fiiline bir bakın. Mazisi nale. Muzariye aktarıldığında yenalu. Yani mazideki elif muzariye aktarıldığında yine elif olarak kalmış. Peki ben mazi kipte şuradaki elifin vav mı y mi olduğunu nereden bileceğim? Biraz önce anlattığım teknik burada işe yaramayacak. Bunu bilmenin yollarından biri fiilin mastarına bakmaktır. Bu fiilin mastarı neyl kelimesidir. Neyl. Demek ki mastarında bu elif y şeklini aldığına göre bu fiilin kök harfleri N, Y, L'dir. Evet, ecvef fiil türlerini de gördük. Şimdi de mutel fiil türlerinden bir diğeri olan misal fiili görelim. Misal fiil birinci kök harfi vav ya da y olan fiillerdir. Örneklerini görelim hemen. Misal fiil örneklerini görüyorsunuz ekranda.
Harf sayısı üç olan fiillerde üç harfin üçü de kök harfidir. Fakat harf sayısı üçten fazla olunca, mesela istevdaha, teverrata, vacehe fiillerinde gördüğünüz gibi bir iki istisna dışında fiillerin son üç harfi kök harfidir. Bir iki istisna dedim, onları göstereyim. Mesela şu vacehe fiiline bakın. Mazisi vacehe, muzarisi yuvacihu. Birinci kök harf ile ikinci kök harfi arasına bir türetme harfi girmiş. Elif, vacehe. Muzari kipine bakın. Yine aynı şey var. Şurada da öyle bakın. Tevafera. Birinci kök harf ile ikinci kök harfi arasında bir elif var. Bu elif türetme harfi. Muzari kipinde de yine aynı şekilde. Bir de şurada ittefaka örneği var. Bunu biraz detaylı incelememiz gerekecek. Evet. Bir fiilin misal fiil olduğunu nereden anlıyorsunuz? Eğer fiil üç harfli ise fiilin birinci harfine bakıyorsunuz. Vav veya y ise o fiil misal fiildir. Fiilin harf sayısı üçten fazlaysa sondan üçüncü harfe bakıyorsunuz. Mesela istevdaha fiilinde gördüğünüz gibi sondan üçüncü bakın. bir, iki, üçüncü harf. Vav veya y ise o fiil bir misal fiildir. Fakat şöyle bir istisna var dedik. Bazı fiil türlerinde birinci kök harf ile ikinci kök harfi arasına elif türetme harfi girebilir. Tevafera örneğinde olduğu gibi. Bir istisna daha var. O da iftial babı dediğimiz bir fiil kalıbı var. İftial babı diyoruz. O fiil kalıbında da fiilin birinci kök harfi ile ikinci kök harfi arasına T türetme harfi girebilir. Mesela şurada içtema'a örneğine bir bakın. Bu fiilin birinci kök harfi C, ikinci kök harfi mim. Bakın birinci kök harfle ikinci kök harfi arasına T türetme harfi girmiş. Fakat tabii ki bu bir misal fiil değil. Çünkü birinci kök harf vav veya y değil. Bu bir misal fiil değil. Alttaki örneğe ivtefeka örneğine bir bakın. Bu bir misal fiil mi? Evet, bu bir misal fiil. Nereden anladık? Çünkü fiilin birinci kök harfi vav. Oradan anladık. Fakat lütfen dikkat. Şimdi önemli bir ayrıntı geliyor. İftial babı, yani fiilin birinci kök harfi ile ikinci kök harfi arasına T türetme harfinin girdiği bablarda misal fiillerde, misal fiillerde vav harfi, dikkat, vav harfi T'ye dönüştürülür. Dönüştürdük. Sonra da iki T yan yana geldiği için bu iki T şeddelenir.
Ve fiil son şeklini alır. Şimdi böyle bir fiil gördüğünüz zaman, mesela şurada var bakın. Bu fiil nedir? Bir misal fiildir. Artık öğrendiniz. Yani hocam bunun misal fiil neresi? Nerede bunun illet harfi? Hani birinci kök harf vav olacaktı, y olacaktı demeyin. İşin esprisini anladınız. Eğer bir fiil itte ile başlıyorsa o itte'deki o şeddeli t'nin biri vav'dan dönüşmüş olan bir t harfidir. Demek ki ittefeka fiilinin aslı ivtefeka imiş. Şimdi ivtasala fiiline gelelim. Bu da bir misal fiil. Va, sa, le kök harfleri. Birinci kök harfle ikinci kök harfi arasına bir t girmiş. Kural gereği ne yapılacak? Bu vav t'ye dönüştürülecek ve artık fiilde iki tane t yan yana geldiği için de bu t şeddelenecek ve ivtasale fiili ittasale şeklini alacak. Aynı şey ivteheme için de geçerli. İvteheme olacak, itteheme. İvtecehe olacak, ittecehe. Umarım anlaşılmıştır. Peki, şimdi bakın bir, iki, üç, dört. Şu dört örneğe bir bakınız. Mazi kipte fiiller hep vav ile başlamış fakat muzari kipe aktarılırken mazideki vav harfi gitmiş. Mesela vecede olmuş yecidu. Vecede yecidu. Bu muzari kipte vecede'deki vav nereye gitti? Fiilden düşmüş. Vaade ya'idu. Bakın vav düşmüş. Vehebe yehebu. Vav düşmüş. Vesi'a yesa'u. Vav düşmüş. Burada bir kural var o zaman. O kural da şu. Mazi kipi vav ile başlayan ve muzari kipte orta harfi kesreli olan üç harfli fiiller muzari kipe aktarılırken vav harfi fiilden atılır. Örnekleri şunlar. Mesela vecede, yecidu, vaade, ya'idu, vasale, yasilu, vethika, yethiku, vasafe, yasifu. Hepsinde dikkat edin. Muzari kipte sondan bir önceki harf hep kesreli. Yecidu, cim harfi kesreli. Ya'idu, ayn harfi kesreli. Yasilu, sat harfi kesreli. Diğerlerinde de öyle. Fakat muzari kipe aktarıldığında sondan bir önceki harfi kesre değil de fetha olan fiillerden birkaç tanesi var. Bunlar istisna. Bakın burada altı tanesini aldım. Bir iki tane daha var. Onlar çok kullanılmadığı için buraya almadım. Bu fiillerde de maziler muzariye aktarılırken vav harfleri fiilden atılıyor. Bakın vesi'a yesa'u, veta'e yata'u, vehebe yehebu, veda'a yeda'u, vaka'a yaka'u, vada'a yada'u. Vav harfleri hep atılmış.
Yani bunlar kuralın dışında. Muzari'de sondan bir önceki harf kesre olmadığı halde muzariye aktarılırken mazideki vav atılmış. Bunlar istisna olanlar. Birkaç tane fiil var dedik. Peki misal fiilleri de gördük. Şimdi mutel fiillerin son türü olan lefif fiilden bahsedelim. Lefif fiil kök harflerinden ikisi illet harfi olan fiildir. Kök harflerinden ikisi. Eğer bu kök harflerin ikinci ve üçüncüsü illet harfi ise fiil lefifi makrun ismini alıyor. Fakat bu kök harflerinden birincisi ve üçüncüsü illet harfi ise o zaman lefif fiil lefifi mefruk ismini alıyor. Örneklerini görelim şimdi. Evet, şu an ekranda lefif fiil örneklerini görüyorsunuz. Sekizinci örneğe kadar hepsi lefifi makrun, yani iki illet harfi içeriyor ve illet harfleri peş peşe. Yani ikinci kök harf ve üçüncü kök harf. Mesela seviye fiiline bakın. İkinci kök harf ve üçüncü kök harf ard arda gelmiş. Rava fiilinde öyle, kaviyede öyle, istehvada öyle, istehvada öyle. Fakat dokuzuncu örnekten itibaren illet harflerinin arasına başka harf girmiş. Mesela vaka fiili. Birinci kök harf illet harfi, üçüncü kök harf illet harfi. Evha fiilinde de öyle. İtteka, tevahha, vassa, istevha fiillerinde de öyle. Demek ki bu dokuzuncudan itibaren diğerleri on dörde kadar olanlar bunlar birer lefifi mefruk. Hemen on bir numaralı fiil dikkatinizi çekmiş olmalı. Hocam iki tane illet harfi var mı bu fiilde? Demin bahsetmiştik. Bak itte ile başlamış. Demiştik ki itte ile başlayan fiillerde o şeddeli t'nin birinci t'si yüksek bir ihtimalle vav harfinden dönüştürülmüş olan bir illet harfidir. Bu fiil kesinlikle öyle zaten. Bu fiilin kök harfleri V K ve K Y. Evet, bu da bir lefifi mefruk. Evet, mutel fiillerin dört türünün de örneklerini görmüş olduk. Hadi şimdi biraz daha pratik yapıp konuyu pekiştirelim. Mesela şu fiile bakınız. Sumtu. Sınavda karşınıza çıktı, size soruldu. Bu bir mutel fiil midir, sahih fiil midir? Eğer mutel fiilse türü nedir? Şimdi bu bir mutel fiil mi? Çekim eki var. Çekim ekini atın. Mazi fiil çekim eki. Tu, ben, sumtu. Dolayısıyla sonundaki tu mazi fiil çekim eki. Attık onu. Geriye kalan harflerine bakalım. İçinde illet harfi var mı? Yok. Demek ki bu bir mutel fiil değil. Bu bir sahih fiil derseniz kaybedersiniz. Bu bir mutel fiil. Nereden anladın hocam?
Çekim eklerini attıktan sonra geriye iki harf kaldı. Arapçada hiçbir fiil iki harfli olamaz. O zaman burada düşmüş bir harf var. Fiil çekimi sırasında düşen harfler de illet harfleridir. Demek ki burada bir illet harfi düşmüş. Demek ki varmış ki düşmüş. O zaman bu fiil bir mutel fiildir. Dersime katıldığınız için teşekkür ediyorum. Beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.